Halit Gürbüzler abimiz rahmetullahi aleyh, kabri nur olsun. Ali Haydar Efendi babamızın soyadı neydi? Gürbüzler. Halit abi onun oğlu, ortanca oğluydu. O e tabi evvelce çok e, yanlış işler yapmış. Ali Haydar Efendi babadan da çok dayak yemiş, çok sopa yemiş. Yani Beyoğlu'nun haracını yemiş. Böyle çok da güçlü kuvvetliydi. İki üç adamı havada tokuşturup atardı yani. O Gürbüzler soyadı boşuna değil. <laughs> Benim gibi adama Gürbüzler takarsan yarısı boşa gider yani. Soyadım yarısı boşa gider. Ondan sonra e, ama işte dönüş yapmıştı çok güzel. Ya biz tabii onun eski hallerini bilmiyoruz. Biz çocuktuk. E, babam falan tabii çok eski tanıyordu. Ondan sonra e, ta otuz otuz beş sene evvel vefat etti yani. otuz beş sene oldu vefatı. Efendi Hazretlerinden ders aldı işte falan. Öyle derdi. Hafız abi derdi, benim sana çok ümidim var, sen bana şefaat edeceksin. Ondan sonra estağfurullah derdi, estağfurullah falan. Efendi Hazretleri şey yapardı falan. Allah bize bir hak verirse yani bir şart koyardı, bir şey koyardı falan. Benim derdi babamdan ümidim yok. Babası da Ali Haydar Efendi. Babamdan ümidim yok. Efendi Hazretleri derdi, estağfurullah, hepimizin ümidi babanadır derdi. O bizi kurtaracak derdi. E işte, ya derdi, babama, ben, babam mübarek adamdı da derdi, babama kızdırdım derdi çok. Babamı çok gazaplandırdım derdi. Onun için derdi, beni çok, efendi baba da şimdi biraz tabii yanlış amellerle geliyormuş eve falan, gece yarısı falan. Ali Haydar Efendi dayanır mı yani Ali Haydar Efendi'nin? Ondan sonra kaç kere dedi, yani beni dövecek, perişan edecek. İsmail Ağa o zaman yıkık. O kadar kaçardım ki diyor, aşağılarda bulur ben de İsmail Ağa'nın kubbesinde yatardım diyor. O zaman İsmail Ağa'nın eski resimleri var, otlar bitmiş, kubbe parça parça. <laughs> İsmail Ağa'nın kubbesine çıkar. Cami açık değil o zaman İsmail Ağa. Ondan, o kadar kaçardım diyor. Ama diyor şu İsmet Baba var ya derdi, İsmet Garibullah Hazretleri derdi. Ona çok Fatiha okuyorum. Niye derim? Kaç kere dayaktan beni o kurtardı. E nasıl kurtaracak İsmet Garibullah yüz elli sene evvel? Ya derdi, Efendi Baba derdi, Ali Haydar Efendi bir koşuyordu peşime beni yakalama. Tam İsmet Baba'nın kabrine geliyor. Kabre gelince duruyordu bir Fatiha okuma. O arada ben kaçıyordum diyor. Yoksa diyor yemiştim sopayı diyor yani. Kafamı kıracak diyor. Ha, İsmet Baba'yı öyle şey derdi. Derdi ben de Hafız abi derdi. Efendiye de Hafız abi derdi. Ha halbuki yaşı efendiden büyüktü. Dedi Hafız abi, mahşeri çok düşünmüyorum. Orada bir kalabalık var, araya karışırız. Halbuki o kalabalık, o kalabalık tehlikeli bir kalabalık yani. Mahşerde kalabalık var, bir tanış buluruz buluruz. O da bir felsefe ama pek mantığım almıyor o mahşeri, mahşerde korkunç bir şey.
Çünkü herkes derdine düşecek. Herkes derdine düşecek. Peygamberler nefsi nefsi dediği günde, kendimi isterim ya Rabbi dediği günde, bir tek Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ya Rabbi ümmeti ümmeti diyebilecek yani. Peygamberlere nasip olmayan sallallahu aleyhi ve sellem salavatullah aleyhi ve aleyhi zor iş. Merhaleler var tabii. İlk panik sonra atlatılıyor, şefaatler başlıyor ama Makam Mahmud'a Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yükselene kadar, şefaat iznini başlatana kadar o arada neler, ne çileler var. Ya mahşerde derdi, kalabalık derdi. Yani yine birini görürüz ederiz, birine takılırız, sana takılırım, babama takılırım, bir şey yaparız derdi. Fakat kabirden çok korkuyorum. Kabirden çok korkuyorum. Kabirde ben ne yapacağım? Efendi Hazretleri dedi ki ona, Halid abi ben sana bir şey öğreteyim. Kabirinde garanti olsun. Nasıl dedi? Her gece Tebareke okuyacaksın derdi. Dedi ona. Ölene kadar her gece Tebareke okur. Yollara gittik, izledik, hasta olur, usta olur. Tebareke hiç bırakmadı. Kabirden korkusuna. Mülk Sûresi böyle bir şey. otuz ayet münciyedir. Kabir azabından kurtarır. Hadis sahihtir. Evet, sahibini kabir azabından kurtarır ve gelir münker nekire karşı da dikilir. Özel azap meleği gelir. Durumun bozuksa azap meleğine de dikilir. Ben de Allah'ın kelamıysam sana da bunu dokundurmam diyecek kadar Allah'tan yetkilidir. Çünkü Kur'an Allah'ın kelamıdır. Allah'ın kelamıdır. Kur'an başka bir peygamber gibi, veli gibi değil. Kur'an Allah'ın sıfatıdır. Hiç sıfatıyla, kelamıyla diğer kulları, Kur'an yaratılmış değildir. Peygamberler mahluktur. Veliler mahluktur. Kur'an kelamullah'tır, gayri mahluktur. Yaratılmış değildir çünkü Allah'ın sıfatıdır. Onun için Kur'an, Kur'an, Kur'an.